Evet arkadaşlar, genel tahminlerimiz şu an tabloda gördüğümüz e, tahminler. Biz bu aralıklarda bu programların kapatmasını bekliyoruz. E, ancak şimdi soracaksınız, hocam burada benim istediğim program yok, ne yapayım? E, ben e, ben nasıl öğreneceğim nerede kapatacağını sizin fikrinizi? E, o, bunun için de videonun altına yorum olarak soru bırakabilirsiniz. Onlara cevap vereceğiz. Zaten biliyorsunuz Gelecek Rehberim'de YouTube kanalımızda sorulan soruların tamamı cevaplanır. Mutlaka cevapsız soru kalmaz. Benim öngörülerim bunlar. Tabii ki yanılabilirim. Geçtiğimiz yıl yine aynı bu programlar hakkında bir öngörüde bulunmuştuk. Toplamda bakın burada görüyorsunuz dokuz tane program vardı ve yedisindeki tahminimiz gerçekleşmişti. Bu sene de inşallah böyle bir sonuç bekliyoruz. Ee, dediğim gibi başka bir programla alakalı sorunuz varsa bunun altına yazabilirsiniz. Hocam bir de bu sene çok konuşulmayan ama ben önemli olduğunu düşündüğüm bir konu var. Ona değinmek istiyorum. Ee, az önce seninle birebir de görüştüğümüzde ne demiştik? Lisansı tercih edecek potadaki öğrenci sayısı arttı. Yani bu sene yüz yetmiş barajından dolayı, barajın geriye çekilmesinden dolayı daha fazla aday barajı geçti ve dört yıllık tercih etme hakkına sahip oldu. İşte burada önemli bir detay var. Mesela bu sene için geçen sene dolmayan programları tercih ederken rehber öğretmenler ne diyorlar? Geçen sene burası dolmadı, senin sıran kaç olursa olsun buraya yerleşebilirsin diyorlar. Veya geçen sene sayısal için konuşuyorum. dört yüz binin üstünde sırayla almış bir programa bu sene beş yüz elli bin, altı yüz binde olan adaylar için sana burası gelebilir. Çünkü geçen sene zaten bu kadar öğrenci vardı potada diye yorum yapılabiliyor. Oysa ben burada işlerin karışabileceğini düşünüyorum. Dolmayan programların dolacağını, bazılarının ve burada dört yüz binlerde, beş yüz binlerde rakiplerin artmasından dolayı biraz sizin yine tabirinizle ortalığın karışacağını düşünüyorum.
<laughs> Evet.
Orada tercihte bulun.
Piyasa piyasa biraz karışacak.
Evet, bu, siz diyorsunuz ya borsanın işte belli dinamikleri var.
Evet.
Bu dinamiklerden bir tanesi de aralıklardaki öğrenci sayıları. Şimdi geçtiğimiz sene barajı geçen aday sayısı sayısalda yüz elli bin iki yüz bin civarında bu sene arttığı için oraya potaya yeni giren öğrenciler var ve dolmayan programlarda onlar da bizim rakibimiz. Yani siz beş yüz elli bininci olduğunuz zaman, altı yüz bininci olduğunuz zaman e, sayısalda örneğin, sayısaldan gittik örneğin e, dolmamış programları tercih ettiğinde ben kesin yerleşirim diye düşünmemeniz gerekir.
Evet.
Orada e, çünkü aday sayısı arttı hocam.
Evet.
E, bu yorumu da yapmış olalım ve genel değerlendirmemizi bitirmiş olalım.
Evet.
E, soruları olursa arkadaşların yorum kısmına bekliyoruz hocam. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ee, gençler bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.